İki sezondur Kanal D'de izleyici karşısına çıkan Sadakatsiz dizisinin büyük finali için geri sayım çekimleri sona eren dizinin Asya Yılmaz'ı Cansu Dere, rol arkadaşlarıyla verdiği pozu sosyal medya hesabından takipçilerinin beğenisine sunarak yapımı Doktor Foster adlı dizisinden ülkemize uyarlanan Sadakatsiz, iki sezondur çarşamba akşamları ekranlara gelmeye devam ediyor. İki hafta sonra altmışıncı bölümüyle final yapacak olan dizinin çekimleri tamamlandı. Nokta başrollerini Cansu Dere, Melis Sezen ve Caner Cindoruk'un paylaştığı dizinin kadrosunda Tarık Emir Tekin, Gözde Seda Altuner, Nazlı Bulum ve Alp Akar gibi isimler yer. Nokta son çekim gününde birlikte objektiflere poz veren Sadakatsiz ekibinden Cansu Dere, arkadaşlarıyla olan pozunu takipçilerinin beğenisine sundu. Güzel oyuncu, paylaşımına, iyi ki tanıştık, iyi ki çalıştık notunu düştü. Nokta Melis de bu kareyi kendi sosyal medya hesabından paylaşan Melis Sezen ise çok seviyorum. İyi ki ifadelerini kullan. Ünlü isim, yayınladığı kareye kalp emojisi eklemeyi de ihmal etmedi. Nokta Sadakatsiz son bölümde neler? on bir Mayıs çarşamba akşamı elli sekizinci bölümüyle izleyici karşısına çıkan Sadakatsiz dizisinde Derin'in, Ali ve kendisine bir şey yaptığına dair ortamı hazırlayan Asya, işler iyice büyümeden saklandığı yerden geri döndü. Bu sırada kimsenin kendisine inanmamasıyla öfkelenen Derin, Onur'a sığınırken, Volkan da Asya'nın boşanacağını karına söyle demesiyle büyük bir kararsızlık yaş. Derinden de vazgeçmeyen Volkan, Asya'nın birden eve gelişiyle şoke oldu. Asya'nın Derin'e, Volkan'ın bu akşam kendisini sevdiğini ve boşanmak istediğini söylemek için geldiğini söylemesi onu eline bıçak alan Derin'i durdurmaya çalışan Volkan ise yaralandı.